Beyler bende 556 çok az.
Bu zaten.
Vallahi ben de şu an parayla çekiyorum. Bende de 30 tane var.
Ben şuradan bir M4 sipariş edeyim.
Pompa isteyen var mı?
Alırım, alırım kom.
Muhsin 6x ile beraber gelmiş güzel kardeşim. Şunu at, şunu al, şunu şuraya tak, bunu al. Başka alınacak bir şey yok. 3x isteyene veririm. Size doğru geliyorum ben.
Girdim oraya ben bayağı.
Almamışsın.
Bıraktım ya, 100 mermi bıraktım. Açılış.
Aldım. Var. Silah lazeri alırım. Tutamak olan var ya. Bulursan onu alırım. Allah Allah, çok ilginç. Fişek atıldı.
Fişek atıldı şu tepeden.
Enemies ahead!
<clears throat> Buraya gelen olacak ya kaldırmaya.
Aha adam.
Ben görmüyorum.
Şu ağacın dibinde.
Enemies ahead!
Helal.
Ya geciktik bu drop artık.
Bu tarafta.
Marked a location.
Adam var galiba burada. Gördüm, gördüm, gördüm.
Aa, önümüzde kayadalar, kayadalar.
Marked a location.
Var var.
Marked a location.
Medkit'teyim ben.
Bitmedi mi?
Burayı alıyor araba.
Marked a location.
Adamlar şuraya aldı bak kayalara.
Araba burayı alıyor.
Mike kayalara, sen drop'un arkasına geç, ben kayalara geçiyorum.
Yok, gitti gitti. Şurada.
Enemies ahead.
Arkadaşlarını mı kaldıracak?
Yetişemez ki. Kapalı.
Fight var burada. Gelin gelin.
8x var burada.
Fight sesi var, gelin.
Ya.
Geliyorum Mike.
Avuk alıyorum ya. Bu el avuk oynayacağım. Şuradan bir kit çekeyim, hemen geliyorum. Araç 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 araç.
Marked a location.
Orada durmuyor.
Nerede durdular?
Şeyin kenarında.
Infom yok size. Uzağım ya.
Şurada Mike.
Marked a location.
Aracı getireyim mi?
Mike. Keskinin varsa burada 8 var.
Yok keskinim ya.
Baygın bir. AP'si var.
Hala aynı yerden sıkıyor bu.
Hı hı. Buggy. Motor.
Burada.
Altımızda durdu.
Marked a location.
Arabayı çaldı.
Tesla'mızı aldılar. Buggy.
Alan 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 alan.
Alandayım ya.
İn burada, in burada.
Biriniz beni alması lazım.
Geç sen.
Aynen.
Yılmaz. Bizi koruman lazım.
Yanımdan fişek atıldı.
Şu ev dolu.
Marked a location.
Ölü orası. Fişek atılan taraf ölü ha.
Burası bitti mi?
Marked a location.
Şurası ölü. İki kişiydi.
Enemies ahead.
Ev sıkıyor, göremedim. Hala göremedim.
Bu ağacın olduğu yer dolu mu?
On my way. On my way.
Onu öldürmüş işte.
Marked a location.
O taraf ölü mü?
Ölü ölü.
Ha, ölmüş.
Nerede ya?
Solunuza dikkat edin ha.
Uf. Bize çıkacaklar ya.
Oo. Yine bak.
Kapı mı?
Bize çıkacaklar.
Tam kapasana bir tane. Ya da tam aç. E tam aç o zaman.
Yalnız evden atlayana bir vurmuşum. Üf.
Ben de vurdum ona. İkinci atlayana, ilkine vuramadım.
Son atlayana bir koydum. Görmeden vurdum yani. Biz raporu yeriz ya bu şekilde.
Aha aha.
Nerede?
Şurada adamlar.
Marked a location.
Bir kişi zaten.
Aradan geçti. Ulan 3'e 1 mi kaldık?
Evet.
Marked a location.
Nereye geçti? Öyle. Ah, güzel oyundu ya. İlk oyunun bir olması daha güzel.
Oğlum hiç yakın fight geçmedi ya.